Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, sizin üzüleceğiniz bir video çekiyorum. Ben biraz mutluyum çünkü kararımdan memnunum. Bildiğiniz gibi ben bir anket paylaştım. Kanalımı kapatayım arkadaşlar yirmi dört saatte ve ankette arkadaşlar e, bir bir saat on yok. Bir dakika, <laughs> kırk beş dakika sonra anket bitiyor. Ankette e, en fazla arkadaşlar. Ankette ay saçım. Evet arkadaşlar, ankette en fazla kanalı kapat demişsiniz. A, pardon, ankette en fazla kanal açık kalsın. Kanalı kapatma, herkes seni çok seviyor. Yorumları gerçekten yazdınız, yazdığınız için çok teşekkür ederim. Maalesef ben kanalımı kapatma kararı aldım. Anketi de geçtim. Yani sizin için çok özür dilerim. Yani iki aylık bir kanalda yani sekiz videomuz vardı. Çok üz-, üzülüm. Yani üzülüyorum. Üzgünüm. Ee, neden diye sorarsanız. Arkadaşlar kanalım ilerlemiyor. yirmi altı abonede, hani yirmi altı aboneyim. Ve bu abonede kalacağını ben düşünüyorum. Yani açıkçası bence kanalımız, hani ben yani daha yeni videolarımda pazartesi günü e, biraz geç video paylaşacağım, üzgünüm ve editlemeden direkt atacağım. Çünkü bildiğiniz gibi bu özel bir video. Arkadaşlar kanalıma kapatmamın sebebi birincisi içeriklerimin çok izlenmemesi ve ne kadar ne, ne yani nasıl içerikler paylaşacağımı bilmemem. İkinci sebebi de şu. Arkadaşlar kanalımda e, hani içeriği geçtim, like da şey olmuyor. Çünkü arkadaşlar kanalım çok ilerlemiyor. Ama dört yüz yetmiş izlenme ilk shorts videom var bildiğiniz gibi. O videom beni çok mutlandırmıştı. Diğer arkadaşlar voleybol edits, ee, sonra zeytin pamuk, arkasından diğer bir tane Emre Rüzgar Gündoğdu kanalım vardı. Voleybol Edits, evet, Emre Rüzgar Gündoğdu bir tane kanalım vardı. Bu da benim son kanalım ve son içeriğim ve son videom. Neden kanalımı kapatmamın son sebebi de şu. Arkadaşlar çünkü hani içerik ne paylaşacağımı bilmiyorum. Ve yani e, çok içerik de paylaşamıyorum. Çünkü arkadaşlar yani hiç müsait olmuyorum.
Çünkü arkadaşlar düğünler oluyor. Hani böyle denize havuza giriyoruz. Ta- tatilde de video paylaşacaktım ama paylaşamıyorum. Çok üzgünüm. Sizden çok özür diliyorum. Gerçekten bu şaka değil. Bu gerçek, gördüğünüz gibi yüzümden de anlaşılıyor. Kanalım son videosu için yani gerçekten ben de duygu, duygulanıyorum. Siz de öyle. Sizi çok sevdim. İki aylık, neredeyse iki ay olacak. on dördüncü ayım bugün. Kanalımı kapatmayacağım. Yani kapatacağım ama e, kanalımı yani kapatmayacağım. Emre Rüzgar kanalı aç yani aratın, arattığınızda kanal hala gözükecek. Ama kanalımın ismini bu kanalı kapatıyor, bu kanal kapalı diye yazacağım. F- profil fotoğrafımı kapatacağım. Yani profil fotoğrafımı sileceğim. Ve içerik paylaşmayacağım. Ya da arkadaşlar Emre Rüzgar Gündoğdu kanalı kapatacağım. Yani Emre Rüzgar Gündoğdu kanalı olacak. Sadece kanal fotoğrafımı değiştireceğim. Ve hiç içerik üretmeyeceğim. Yani hiç içerik paylaşmayacağım. Böyle arkadaşlar sizinle iki aylık bir yola geldik. Çok güzel bir kanaldı. Yani abone olduğunuz için ve like attığınız için, bu yirmi altı abone like attığı için ve abone olduğu için çok teşekkür ederim. Artık yolun sonuna geldik. Kanalımı kapatıyorum. iki aylık bir kanal sona eriyor. Çok erken bir son biliyorum. Başka belki kanallar paylaşırım ama çok uzun zaman sonra. Sizi çok sevdim. İyi ki varsınız canlarım. Son kapanışı yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi çok sevdim. Gerçekten bu videodan <laughs> sonra ağlayabilirim. Ve hep açtığımız içeri, hep açtığımız kanal şeyini şey yapalım mı? Kanal sözümü. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma olmadı, bir dakika. Geç. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımı kapatıyorum. Çok özleyeceğim sizi. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyeceğim ama artık diyemiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tüm, bütün <laughs> videolarımda böyle diyordum. Shorts videolarım da çok güzeldi. Çok sevdim sizi. Siz de beni sevdiniz umarım. Yani yolun sonuna geldik. Kanalı kapatıyorum. Son kez artık vedalaşalım.
Bu yolun sonu böyle bitiyormuş. İki aylık bir kanal bitti ve arkadaşlar son sebebini de söyleyip kanalı artık kapatıp videoyu kapatalım. Ve video paylaştıktan sonra artık kanal kapalı olacak. Son sebep de şu. Ben içerik bulamıyorum arkadaşlar. Ve kanalımda hani böyle boş boş videolar paylaşmak zorunda. Yani boş değil de böyle oyun videoları paylaşmak zorunda kalıyorum. Ben hep oyun videoları paylaşsam şey, şey oluyor, anladınız mı? Ben hep oyun videoları paylaşmam saçma. dört shorts videom, dört tane ya da videom var. Bir tanesi de e, duyuru videosu. Duyuru videosundan sonra kaç gün oldu bilmiyorum. <laughs> İki hafta oldu mu bilmiyorum. Sizi çok sevdim canlarım. Hoşça kalın. Son kez limonatamı yudumlayayım. O zaman kanalı kapatalım. Görüşürüz canlarım. Sizi çok özleyeceğim. Belki ilerlerde birkaç kanalda oluşacak. Birkaç kanal, başka kanallarda beni göreceksiniz. Ama bu Emre Rüzgar Gündoğdu kanalının sonuna geldik. Sizi gerçekten çok sevdim. Siz de beni sevmişsinizdir. Sevmeseniz bile ben çok mutlu oluyorum. Hoşça kalın canlarım. Sizi çok seviyorum. İyi ki bu kanalı açmışım. İyi ki o sekiz videoyu paylaşmışım. Kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Size de çok gurur duyuyorum. iki ayda yirmi altı abonemiz oldu. Daha iki ay bile olmadan. sekiz video paylaştım. Gerçekten sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz değil. Bir sonraki kanallarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım. Öptüm sizi. Bir sonraki kanallarda görüşürüz. Bu tam olarak bir veda değil. Belki başka kanallar da oluşacak. Belki başka kanallarla, kanallarla beni göreceksiniz. Sizi çok sevdim. İyi ki varsınız canlarım. Bir sonraki kanallarda tekrar görüşmek üzere. Dileğiyle hoşça kalın. Öptüm. Görüşürüz canlarım.